Madde bağımlılığı dünyada olduğu gibi ülkemizde de var olan ciddi sorunlardan biridir. Yeşilay'ın yaptığı tanımlamaya göre madde bağımlılığı vücudun işlevlerini olumsuz yönde etkileyen maddelerin kullanılması, bundan dolayı zarar görüldüğü halde bu maddelerin kullanımının bırakılamamasıdır. Dünya genelinde iki yüz elli milyona ulaşan madde bağımlısı bulunmakta, ülkemizde ise bu sayı bir buçuk milyonu geçmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun kırk iki bin yedi yüz elli dört kişiyle görüşülüp yapılan anket sonuçlarına göre Türkiye'de sigara kullanım oranı yüzde kırk yedidir. Ankete katılanların hayatında en az bir kere sigara, puro, pipo, nargile ürünü kullandığını söylemiş, erkeklerde bu oran yüzde altmış bir nokta dokuz iken kadınlarda yüzde otuz iki nokta iki olarak belirlenmiştir. Alkol kullanım oranı ise yüzde yirmi ikidir. Uyuşturucu madde kullananların oranı yüzde üç nokta birdir. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün madde bağımlılığı ile ilgili yaptığı araştırma şu şekildedir. Bağımlılık, karar verme süreçlerine bağlı bir durumdur. Bireyin yaşamındaki ilişkiler, yaşam düzenlemeleri, sağlığına ilişkin kararları ve seçimleriyle ilgilidir. Seçimler ve yaşam biçimi ise bireyin ailesinden başlayarak zamanla içinde bulunduğu çevrelerden etkilenme yaşantılarına dayanmaktadır. Madde kullanımının sağlık, suç, yargı, sosyal refah, eğitim, güvenlik, ulaşım, ülke içinde ve ülkeler arası ticaret için bir dizi doğurguları vardır. Bu tür maddelerin kullanımı sadece gençlerin bireysel yaşamını olumsuz etkilemekle kalmaz, toplumu da etkiler. Cinayetlerin yüzde altmışı, saldırıların yüzde kırkı, tecavüzlerin yüzde otuz üçü alkol kullanımı ile ilgilidir. Madde kullanımının fizyolojik etkileri algılamada, gerçeklik değerlendirmede sorun yaratmaktadır. Çünkü merkezi sinir sistemini ve diğer organları da etkiler. Bağımlılık yapıcı madde ise beyin işlevlerini ve tüm bedensel yapıları etkileyerek zamanla organ sistemlerinde kalıcı değişikliklere yol açar. Ruhsal ve davranışsal sorunlar oluşturan, yaşam için gerekli olmayan, doğal ya da yapay, sahte iyi oluş hali ortaya çıkaran maddelerdir. AMATEM'e göre yasal olan ya da yasal olmayan uyarıcı ya da uyuşturucu niteliği olan bağımlılık yapan maddelerin tümüne uyuşturucu madde denilmektedir. Madde kullanımı, bağımlılığı dendiğinde uyuşturucu ve uyarıcı maddelerle birlikte tütün ve alkol ürünleri de kapsanmaktadır.
Tütün ürünleri ve alkolün ortalama düzeyde kullanımı bile ciddi kişisel ve sosyal sonuçlara yol açabilir. Bağımlı birey özgürlüğünü kaybeder. İnsan varoluşundan itibaren hep özgürlüğünü kazanma uğruna mücadeleler vermiştir. Hala da vermektedir. Özgürlük herhangi bir kısıtlamaya, zorlamaya bağlı olmaksızın düşünme veya davranma herhangi bir şarta bağlı olma durumudur. Dolayısıyla bir maddeye bağımlı olan insan özgür olamaz. Kendine olan güveni zayıflar. Maddenin neler yaptığını bağımlı olan kişi çok iyi bildiği için maddenin yoksunluk anında örneğin kas sistemlerini kontrol edemeyeceği için tuvaletini tutamaz. Tuvaletini tutamayan bir insanın kendine güvenmesinden de bahsedilemez. Ya da madde bulabilmek için istemediği şeyleri yapmak zorunda kalabilir. Kendi kararlarıyla değil, başkalarının yönlendirmeleriyle yaşayan kişinin de kendi güveninden söz etmek olanaksızdır. Kendini kontrol altında tutamaz. Maddeye karşı gösterilecek irade kullanmak ya da kullanmamakla ilgilidir. Kullandıktan sonra merkezi sinir sistemi bozulduğu için insanın sağlıklı hareketlerde bulunması zaten beklenemez. Maddenin etkisindeyken kendisi dahil etrafına zararlı bir hale gelebilir. İdeallerini kaybeder. İnsan hayattan ne bekliyorsun sorusuna birden fazla cevaplar verebilir. Eğer veremiyorsa sorun var demektir. Bu sorunların en önemlisi şüphesiz ki bağımlılıktır. Bağımlı olan kişiler bu soruya cevap vermekten kaçınırlar. Bu durum ideallerin kalmadığını göstermektedir. İnsani ilkeleri yok olmaya başlar. Bağımlı kişi maddenin etkisinde bir yaşam sürdürmeye başladığı ve maddenin etkisiyle hareket ettiği için ilgili sorumluluklarını yerine getiremez. Maddeyi kullanmak başlı başına bir suçtur. Ayrıca madde kullanımı beraberinde diğer suçları da getirmektedir. Bağımlı birey maddeyi alabilmek için önce mevcut ekonomik durumunu kaybeder. Bu durumda yakınlarını kandırmaya başlar. Yani yakınlarındaki insanları soyar. Günü kurtarabilmek için hırsızlık yapmaya başlar. Parasını maddeye yatırır, fuhuş yapabilir, yine bu yolla kazanılan parayı da maddeye harcar. Ayrıca insanlar bağımlı yapılarak madde karşılığında zorla fuhuşa zorlanırlar. Ve en önemlisi her içici potansiyel bir satıcı adayıdır. Her içici para bulma uğruna etrafındaki insanları maddeyle tanıştırır. Maddeyle yeni tanışan insanların başka bir yerden satın alma imkanı yoktur. Böylece uyuşturucu satıcıları için yeni bir para kaynağı oluşturulmuş olur. Bağımlılık yapıcı maddelerden korunma, önleme çalışmalarında bireyi madde kullanımına başlamadan bilinçlendirmek öncelikli hedeftir. En iyi korunma yolu hiç başlamamaktır. Bir şekilde başlanmışsa kurtulmak mümkündür. Madde kullanımı ve bağımlılığı bir sağlık sorunu olmakla birlikte tedavisi mümkün bir hastalıktır. Kişi ilgili hastanede tedavisini olup sağlıklı bir birey olarak kendi yaşam alanına geri dönebilir.
Bunun için mutlaka tıbbi yardım ve uzman desteği gerekmektedir. Tedavi tamamlandıktan sonraki süreç oldukça hassastır. Kişi kendisini madde kullanımına iten ortamlardan ve arkadaş çevresinden uzaklaşmalı, yaşamında anlamlı ve önemli olan kişiler, etkinlikler ve yaşantılarla iç içe olmalıdır. Aksi takdirde tekrar madde kullanım ihtimali oldukça yüksektir. Genç bir nüfus yapısına sahip olan ülkemizde sigara, alkol ve uyuşturucu maddeyle tanışma ve madde kullanım yaşının giderek düştüğü ve on iki on yedi yaş arası gençlerin risk altında olduğu yapılan çalışmalarla ortaya konulmuştur. Bu bakımdan gençlerin zararlı alışkanlıklardan korunması ve onlara sağlıklı yaşama bilincinin kazandırılmasında en büyük görev eğitim kurumlarına düşmektedir. Okul, öğretmen, aile ve toplumun işbirliği daha da önem taşımaktadır. Yaşamın temellerini oluşturma sürecinde gençler güvenli ve mutlu bir yaşam için gerekli davranışları bilmeli, sağlıkları için gerekli önlemleri alabilmeli, bir sorunla karşılaştıklarında çözüm üretebilmelidir. Anne babalar uyuşturucu madde kullanan çocuğu ne kadar erken fark eder, ona yardımcı olursa bağımlılıktan kurtulma şansı o kadar artar. Erken teşhis için çocuklarda şu ölçütlere dikkat edilmelidir. Bitkinlik, dalgınlık, halsizlik, sinirlilik, saldırganlık, baş dönmesi, göz bebeklerinde büyüme ve sulanma, gözlerde kızarıklık, donuk bakışlar, burun akıntısı, kanama ve kızarıklık, kusma, iştahsızlık ve aşırı kilo kaybı, yüz renginin solması, ağızda kuruma, vücutta kaşıntılar, canlılık, enerji artışı, uzun süre uyumama, kontrolsüz ve sebepsiz yere gülmeler ya da ağlamalar, sık sık tuvalet ihtiyacı, şiddetli ağrı ve kramplar, duygusal çöküntü, aşırı para harcama, suç işleme eğilimi, arkadaş çevresinin değişmesi, aile içi ilişkilerinin zayıflaması, yalnız kalmayı tercih etmesi, derslere olan ilginin azalması, kendisinin veya evdeki değerli eşyaların sebepsiz yere kaybolması, bunların bazılarını çocuklarınızda gözlemliyorsanız hemen endişelenmeyin. Çocuğunuz ya da bir yakınınız uyuşturucu ya da uyarıcı madde kullanıyor olabilir. Ancak özellikle dikkat edilmesi gereken konular şunlardır. Paniğe kapılmadan durumu gözlemleyin. Uzman bir hekimin bilgisine başvurun ve yönlendirmeleri konusunda hareket edin. Çocuğunuzun arkadaş çevresini inceleyin. Sorunun kaynağını belirlemeye çalışın. Çocuğunuza kesinlikle kötü davranmayın. Onu suçlamayın. Sabırla dinleyin. Çocuğunuza daha fazla vakit ayırın. Ona sevginizi gösterin. Aile bağlarını gözden geçirip sorunları giderip güçlendirmeye çalışın. Eğer boşanmış çiftlerseniz çocuğunuza destek olmak için bir araya gelin. Sosyal ve sportif etkinliklere katılması için teşvik edin. Arkadaş seçimleri konusunda yol gösterici olmaya çalışın. Söylediklerini ciddiye alın, anlatmaya çalıştığı şeyi anladığınızdan emin olun.
Uyuşturucu madde kullanan gençler üzerinde yapılan araştırma sonuçlarına göre madde kullanımına neden olarak merak, arkadaş çevresi, fiziksel ve psikolojik sorunlar, sevgisizlik ve ilgisizlik, parçalanmış aileler, büyüklerine özenti, ailede ve yakın çevrede özdeşleşeceği kimsenin olmaması gibi etkenler sayılabilir. Ayrıca uyuşturucu kullanan gençlerin ailelerindeki benzer bazı özellikler dikkate değerdir. Parçalanmış aileler, anne ve babadan birinin kaybı, aile içinde madde bağımlısı bireylerin bulunması, aile içi iletişim eksikliği, baskıcı ve ilgisiz aile ortamı, aile içinde gencin rol model alabileceği bireylerin bulunmaması. Bağımlılıkta gence nasıl yaklaşmalı? Ön yargılarınızdan sıyrılın. Kişi maddenin etkisindeyse konuşma girişiminde bulunmayın. Konuşmaya hazır ve sakin olduğunuzda konuyu açın. Etiketlemeler yapmayın. Kendinizi onun yerine koyun, düşünce ve duygularını anlamaya çalışın. Öğüt vermeyin. Benim çocuğum asla yapmaz diye düşünmeyin. Çocuğunuzun okulunu, okula giriş çıkış saatlerini, okulla ev arasındaki sürenin ne kadar olduğunu bilin ve takibini iyi yapın. Özel eşyalarını özellikle cep telefonuna karıştırmayın. Ancak telefonda kiminle konuştuğuna, kiminle mesajlaştığına emin olun. Çocuklarınıza her zaman sarılın ve sevginizi gösteren bir ebeveyn olun. Evde bilgisayar ve internet kullanımının kurallarını en baştan koyun ve bu konuda kararlı olun. Kuralların uygulanması, kuralların iyi anlatılmasıyla orantılıdır. Çocuğunuzun alkol kullanımı konusunda hoşgörülü olmayın. Hoşgörülü olmak demek, madde kullanım konusunu aralamak demektir. Bağımlı bir çocuk sahibi olmamak için önce kendi bağımlılıklarınızın farkına varın ve onları ortadan kaldırmak için elinizden geleni yapın. Örnek olarak sigarayı bırakabilirsiniz. Aile ortamınızda bir boşanma söz konusuysa böyle bir durumda sadece eşinizden boşanın. Anne ve baba olmaktan boşanmayın. Çocuklarınızı koşulsuz sevgiyle sevdiğinizi belli edin. Unutmayın ki yarının geleceği olan çocuklarımız geleceğimizin teminatıdır ve bizim çocuklarımızdır. Tedavi alanında ülkemizde alkol ve madde bağımlılığı tedavi merkezleri bulunmaktadır. Bu konuda en bilindik tedavi merkezi AMATEM'dir. Alkol ve uyuşturucu madde bağımlıları Tedavi ve Araştırma Merkezi, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin içinde ayrı bir binada bulunan bir servistir. Ve AMATEM'e sadece alkol ve madde kullanım sorunları olanlar kabul edilmektedir. Ayrıca her vatandaş uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı olan Alo yüz doksan biri ihtiyaç duyduğu her an yedi yirmi dört arayabilir, destek ve yardım alabilir. Sonuç olarak her insan güzel bir yaşamı hak eder. Yaşam kalitemizi biçimlendirmek yine bizim elimizde olan bir durumdur.
Özellikle anne baba ve ebeveynler olarak geleceğimizi inşa ettiğimiz çocuklarımızı her türlü kötü alışkanlıktan uzak tutmalı, onlara hak ettikleri gelecekleri oluşturabilmelerinde onlara rehber olmalıyız. Bunun için atacağımız ilk adım sağlıklı bir nesil var edebilmektir. Madde bağımlılığı hızla artmakta, bizi ve toplumumuzu tehdit etmektedir. Bunun için hep beraber sağlıklı yaşamak için madde bağımlılığına dur demeliyiz.